Buz gibi oldu.
Olsun. İnsanlar buzlu çay yapıyorlar ya, bilerek bunu soğutuyorlar zaten. Demek ki öyle yapıyorlarsa bir bildikleri var değil mi?
Haklısın.
Buzlu olsun soğusun, ben de içerim bakalım buzlu çay nasıl olurmuş.
Baba senin artık eve dönme vaktin gelmedi mi sence de? Hı? Bak hem hava soğuk hem içeri gel diyorum ona da yanaşmıyorsun.
Burası güzel, güzel Zeyno. Bak ne güzel, bak Ocak ayındayız ya. Baksana güneş var. Hani diyorlar ya küreler ısınıyor sonra buzullar eriyecek falan, bakteriyeller bulaşacakmış diye.
Evet.
Evet.
E peki dedem merak etmişse ya?
Biraz etse ne olur ki? Ben çocuk muyum ya?
Tamam. Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz.
Tamam. Zeyno. Bir şey soracağım ben sana da. Sen ne üzülüyorsun? Seni çok çok üzen bir şeyler var bence oluyor yani. Sen eğer üzülürsen bir şey için yani çok üzülürsen. Bana söylersin değil mi?
Ama nereden çıktı baba?
Ya çıktı ne bileyim çıktı işte. Dün akşamleyin senin böyle seni ben çok böyle görmedim ben. Ben hissediyorum. Ben de gariplik var ya bende hani. O yüzden ben biraz hissediyorum bazı şeyleri. Kediler gibiyim ben. İyi değildin sen. Başım mı baba ağrıyor dedin falan ama bence sen Ozan'ı görünce de sinirlendin. Böyle benim başıma uykum geldi falan bir şeyler falan filan. Yani o yüzden eğer seni üzen bir şey varsa ne olur bana bir söyle olur mu? Ben eğer ki de burada seni üzüyorlarsa, burada sen üzülüyorsan ne olursun? Tamam mı lütfen? Hani oluyor ya böyle filmlerde masanı topluyorsun böyle karton kutuya. Benim fotoğrafım var mı orada? Onu da böyle kutuya koy tamam mı? Al buradan. Yürüyün lan de ben gidiyorum de tamam mı? Çık gel biz. Hiç seni üzmesin kimse tamam mı? Evde otururuz biz bize bakarız birbirimize ya. Tombala oynarız durmadan değil mi? Filmlerimizi izleriz. Kadir İnanır'ı izleriz falan. Ha?
Ben iyiyim baba. Ben iyiyim ama ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Eğer senin de canın bir şeylere sıkkınsa sen de söyle ama olur mu?
Tamam.
Mesela bir yerlerde annemi bekliyorsan, onu görmeyi umuyorsan bana söyle olur mu?
Ama ben şimdi o zaman söylersem sen üzülmez misin? Üzülmez misin yani?
Üzülürüm belki. Ama hayatta üzülmek de yok mu?
Ama olsun, insan yine de sevdiği insanı öyle bile bile isteyerek de olsa üzmez ki. Ben o yüzden senin üzüleceğin şeyleri ben sana söylemem ki bir kere.
Olsun, sen yine de söyle bak.
İnşallah. Ne yapayım ben bari eve gideyim de babam artık meraklanıyordur şimdi kızacak bana.
Evet. Tamam.
Sen o zaman oradan minibüse bineceksin değil mi?
Evet.
Hadi o zaman.
Çiling.
Çling. <laughs> Ben oturacağım mı çayını mı bitireceğim böyle?
Evet, güneşlenecek.
Tamam. Yabancı filmlerdeki gibi oluyor. Hadi bay bay. <laughs> Pişti.
Nimet.
Hah.
Ay gene mi telefon ya? Akıllanmadın gittin be kızım.
Ne yapayım anne ya? Ne yapayım? Allah aşkına depresyondayım diyorum. Nesini anlatamıyorum acaba ya?
Ya bu ne bitmez tükenmez bunalım, depresyon yahu. Ya bak pazardan ıspanak aldım. Git onu yıka, ayıkla. Bak depresyon da kalmaz, hiçbir şey kalmaz, tamam mı? Ben bıktım artık bu işlerden ya.
Allah'ım sabır ver. Bir ıspanağımız eksik. Anne dursun orada Allah aşkına, ben yaparım sonra diyorum sana ya. Hayır ya, hayır ya.
Ne oldu gene?
Herkes, evet ya herkes Kadir abiden bahsediyor. Ama Zeynep'in babası olarak bahsediyor ya.
Bu eksikti.
Uf, anne nereden öğrendiler bunlar şimdi bunu? Anne beni bu alttakiler keserler. Yemin ederim çiğ çiğ keserler. Kadir'in başını yaktığın yetmeyecek diyecekler. Zeynep'i de işinden ettin diyecekler. Anne bittim ben vallahi billahi bittim bu defa.
Allah korusun, Allah korusun, kız bir de işinden olursa yandık, bittik, kül olduk yahu.
Çok sağ ol anne ya. Vallahi billahi çok sağ ol. Böyle içime bir su serptin. Nasıl rahatladım anlatamam. Böyle bir rahatladım bir rahatladım. Sağ ol ya. Uf, işte bunlarla uğraş şimdi. Ya bunlarla uğraş. Allah'ım ya Rabbim. Ah, Kadir abi, Kadir abi.
Ne oluyor ya böyle dangur dumur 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 geliyorsun ya? Ne oldu? Mesut'tan haber mi var?
Anne Mesut'u ya. Bir şeytan görsün onun yüzünü. Ya ben sana şey soracağım. Sen Zeynep gördün mü bugün?
Gördüm ben şimdi ama onun yanından geldim. Biz çay içtik, çay beraber.
Ha tamam, afiyet olsun da ya nasıldı en son bıraktığında, morali falan bozuk muydu? Ya aslında soracağım şu. Ajansla ilgili, kovulmayla ilgili falan bir şey söyledi mi sana? Ha? Düşün bir.
Yo niye? Ne oldu da ki niye kovulsun ki daha? Ha?
Nimet.
Hayırdır, ne oldu?
Ya bir şey var da çok yeni.
İnternet fenomeni Zeynep Çetin'in babası uyuşturucu kuryesi çıktı.
Evet, tamam tamam, büyümez o belki.
Yani büyümez de büyürse ne olacak diye.
Ne oldu Türkan? Yine ZEYNOM'U üzecek bir şey mi oldu?
Yok.
Ne o?
Yok yok. Bir şey yok.
Ha?
Yok.